İspanyol meyhanesinde seni aradım. Bu akşam bütün meyhanelerini dolaştım İstanbul'un. Seni aradım kadehlerdeki dudak izlerinde. Sonra akvaryumlu meyhanede balıklara sordum seni. Canım kıyasıya sarhoş olmak istiyordu. Yokluğun bir karanlık gibiydi içimde, ağır ve dayanılmaz. İspanyol meyhanesinde tahta masalara yazdım adını. Sonra şarap döküp üstüne çok çok öptüm. Bilsen ki şarap dudakların kadar vefasız değildi. İspanyol meyhanesinde toprak kadehlerden içtim ellerini, yudum yudum. Önce bir serinlik sardı kanımı, iliklerime kadar üşüdüm. Sonra bir orman yangınında eridi dudaklarım ve bütün sokaklarında İstanbul'un gece sabaha dek seni aradım. Ne yana baksam karanlıktı. Oysa güzel kadınlar vardı masamda. Kendinden emin kadınlar, ince, uzun parmaklı, beyaz kadınlar vardı. Şarap bir yerde o kadınlar gibiydi. İçtikçe başım dönüyordu. Şimdi bütün meyhanelerde kadehler senin için uzanır yıldızlara. Bir gitar alacakaranlıkta ilk serenadı senin için yapar Madrid'de. Madrid'de şarap renkli horozlar ötüyordu. Seni görür gibi oluyordum. Boğazıma bir şeyler düğümleniyordu. Üşüyordum, yorgundum üstelik. Soğuktu İspanyol meyhanesi, loştu. Ve şimdi bütün meyhanelerinde İstanbul'un sevenler sarhoştu. İspanyol meyhanesinde ne şömine vardı ne beyaz halılar. Ama içtiğim her kadehe kokun sinmişti, başım dönüyordu. İstanbul'u yıkmak geçiyordu içimden. Ben çaresizliğin böyle korkunç olduğunu bilmezdim eskiden. Bir garson halime bakıp anladı yıkılmış olduğumu. Canım yeşil şarap istedi, sordum. Yok dediler. Sonra gözlerin geldi aklıma, oturup ağladım. İspanyol meyhanesinde kadehlerce seni yaşadım. En güzeli seni sevmekmiş meğer. Ölesiye, delice, korkunç.
Fırınlarda seni aramakmış ekmek diye. Seni beklemekmiş en güzeli, ölümü bekleyen hastalara inat. Eski bir meyhane şarkısı vardı, bir türlü hatırlayamadım. Sonra gözlerini düşünüp kadehlerde yeşil yeşil yandım. Biliyorum bir gün sen de geleceksin İspanyol meyhanesine, bir gün sen de çılgın gibi sarhoş olacaksın. Sevdiğimiz şarkıları söyleyeceğiz sabahlara dek. Yeşilköy'e bin güneş doğacak şarapsı gecelerimizden. Ama yanımda kadınlar varmış, inceymiş, beyazmış, güzelmiş üstelik. Sen yoksun ya, ellerini tutamıyorum ya, şarabı aynı kadehten içemiyoruz ya. İspanyol meyhanesinde seninle ölmek varmış. Vız gelir dünya. Yorgunum şimdi, bitkinim. Beni unut artık. Söyle garsonlara kırılmış bir kadeh gibi bıraksınlar beni. Şimdi İspanyol meyhanesinde bir tahta masada kaldı adım. Yere dökülmüş şaraplara güneş doğuyordu. Seni unutmadım.